Bir dakika Mürü. Bugün Çeto'yu yıkayacağız. Onun videosunu yapıyoruz. Maho arkadaşımız yardımcı oluyor bize.
Jet wash'la yıkıyor ama jet wash'ın yumuşatılmış halini söyle yani kendine.
Jet wash'la yıkıyoruz.
Ama yumuşatılmış, taziği yok.
Yumuşatılmış, taziği yok. Köpeğe bir zarar vermez. Köpeğimiz tüy değiştiriyor, tüy döküyor. O tüyleri şimdi ben tarakla tarayacağım. Onun için yıkıyoruz. Bir de çok kirlendi. Buralar biraz yağlı bölge bu. Sonuçta bu süs köpeği değil. Sanayiyi koruyor. Arkadaşlarımızın çekici şirketini koruyor. Burada bir endüstriyel estate var. Orayı koruyor bu köpekler. Zalimle Çeto süs köpeği değil arkadaşlar. Biraz tabii ki jet wash'la yıkanır. Normal nerede yıkıyorlar normalde götürüp?
Küvette yıkıyorlar ama bizim köpekler sığmıyor tabii.
He, küvette yıkıyorlar. Ben götürmedim de Murat arkadaşımız götürdü daha önce. Bizim köpekler büyük köpek. Küvete götürüp yıkatamayız yani. Başlıyoruz. Evet Muratcığım. Su da sıcak. Tam kıvamında.
Ilık su.
Ilık yani. Nereden vuracağım Murat? Gel. Pardon.
Önce bir ıslatayım.
Islat he.
Bu arada biz de yıkadım.
Şuradan çek Murat. Dön Çeto. Kafaya vuracağım.
Sonra, en sonunda.
Vallahi süper oluyor ha.
Çeto seviyor zaten yıkanmayı.
Çeto seviyor bu arada. Hiç kımıldamıyor. Sakin duruyor.
Sen istersen bir daha ara birader.
Tüy döküyor bu arada. Onun için tarıyorum ben.
Çeto banyo etmesini seviyor.
Gel devam et Nuri. Tüy dökülmüyor fazla. Şuralara da vuracağım ben. Taraklık pek işimiz kalmadı.
Sert ama ha, tazikli, elimi açtı.
Elini acıtır ama tüyden geçmiyor ona zaten.
Arkadaşlar köpek bakmak öyle kolay iş değil. Zor iş, emek gerektiriyor. Bakın görüyorsunuz üstümüz başımız ıslandı.
Kafasını da sevmiyor.
Kafayı sevmiyor, kafasını ıslanmasın. Gel. Ama çocuğumuz olsa böyle yıkamayız ha.
Aynen.
Gel biraz gel. Oh! Mis gibi oldu. Diğer telefonumuz da ıslandı. Ha, şuraya. Dur oraya. Elini yıka.
Kaldır önündeki.
Ha?
Kaldır önündeki.
Yapmayı nereye yapalım?
Bunu tersten de bir kere vuruyor. Fazla da bir kere almadı.
Kafa tarafını yap.
Bunu tersten yaparsan iyi olur da düzden yaparsan sevmiyor.
Ayaklar.
Karnının altına yapacağız hepsini.
Kuyruk. Arkadaşlar ben de ıslandım bu arada. Şimdi eve gidince ben de güzel bir banyo yapmam lazım. Kafayı bir daha yapalım. Tamam. Yeter mi? Bir dur bir dakika. Çırpınsın. Sonra da kapatıyoruz. Oh. Teşekkür ederim. Tamam abi yeter.